Dış gebelik. Dış gebelik e, çok ciddi bir problem aslında. İlk üç ay içinde anne kaybedilmesine neden olabilecek, ölümcül problemler olabilecek bir şey dış gebelik. O yüzden gebe kaldığınızı öğrendiğiniz zaman veya adetiniz geciktiği zaman mutlaka gebeliğinizin normal bir gebelik olup olup olmadığını öğrenmeniz gerekiyor. Bunu öğrenmenin yolu ilk başta gebelik testiyle başlar ve sonrasında da ultrasonografide o bebeğinizin rahim içinde yerleşip yerleşmediğini görmemizle sona erer. Eğer bebek rahim içinde yerleştiyse ve her şey yolundaysa her şey mutlu sonla bitecektir. İnşallah bebeğiniz kucağınıza gelecektir. Ama eğer bebek rahim dışında herhangi bir yere yerleştiyse takip eden transvajinal ultrasonlarda bebeğiniz hiçbir zaman rahim içinde gözükmeyecektir. Böyle bir durumda sizin hayatınız riske girer ve bu yüzde doksan dokuz oranında tüplerde yerleşen bir gebeliktir. Tüpler anatomik olarak, yapısal olarak çok milimetrik ve çok ince yapılardır. Bu yapıların içinde büyümeye başlayan gebelik dokusu belli bir süre sonra o tüpü yırtabiliyor. Tüp yırtıldığı zaman da karın içine kanamalar başlayabiliyor. Bu tür kanamalarla beraber şiddetli karın ağrısı, kasık ağrısı ve tansiyon düşüklüğü, fenalık hissi gelebiliyor. Bu çok çok acil bir durumdur. En kısa sürede en yakın acil merkeze başvurmak gerekir. Çünkü bu sizin hayatınızı riske atabilecek kadar ciddi seviyede kanamaya neden olabiliyor. Dış gebelikle ilgili olarak e, özellikle biz doktorlar çok ileri derecede kanama olan durumlarda hastanın hayatını kurtarmak amacıyla cerrahi yöntemlere mutlaka başvuruyoruz. Çünkü primer amacımız kanamayı durdurmak. Eğer durum daha stabilse, hasta daha iyiyse, kanama az miktardaysa ama dış gebelik mevcutsa o zaman bazen ilaç tedavisine de yöntemine de başvurmamız gerekebiliyor. İlaç tedavisinde kullanılan ilaç aslında kanser ilaçlarından bir tanesi. Ama kanserlerde, farklı kanserlerde çok yüksek dozda kullanılan bu ilaç dış gebelik tedavisinde çok çok ufak bir dozda ve tek bir doz şeklinde kullanılıyor. Bu da büyüyen gebelik dokusunun, trofoblastik doku dediğimiz gebelik dokusunu üremesini durdurarak tedaviyi sağlıyor. Şimdi sıklıkla tüp bebek, e, pardon, sıklıkla dış gebelik e, oluştuğunda, tüpte oluştuğu için o tüpün içindeki dokuyu ilaçla da eritebiliyoruz, ameliyatla da yok edebiliyoruz. İkisinin de işlemleri bittikten sonra başarı oranları birbirine benzer. Yani eğer bir dış gebelik söz konusuysa doktorunuz size ilaç tedavisi veya uygunsa cerrahi tedavi opsiyonlarını sunabilir. Siz bunun hangisini kabul ederseniz edin, işlem sonrasında e, tüpünüzün açık kalma oranı birbirine benzerdir. Ama bazı özel koşullar var ki mutlak cerrahi gerekiyor veya cerrahi yaptığınızda tüpünüzü almamız gerekebiliyor.
Bu daha ciddi bir problem olarak karşınıza çıkabilir. Eğer aynı tüpte ikinci kez dış gebelik ameliyatı olmanız gerekiyorsa veya dış gebelik mevcutsa, eğer aynı tüpte oluşan o dış gebelik çok büyük boyutlara ulaştıysa, cerrahi sırasında kanama durdurulamıyorsa, e, e, hormon değerleriniz çok yüksekse o zaman bazen tüpü almak gerekebiliyor. Yaşınız otuz beşin üstünde, ikiden fazla çocuğa sahipseniz tüpünüzün alınması ile ilgili onay verdiğinizde de gene tüpünüzü almamız mümkün olabiliyor. Bir tüpünüz kaldığında, bir ötekisi alındığında gene gebelik şansınızı çok azaltan bir yöntem uygulamış olmuyoruz. Bu konuyla ilgili çok büyük moral bozukluğu yaşamayın. Bu sizin hayati riskinizi minimuma indirmek, sizi kurtarmak ve bu tür problemleri tekrar tekrar yaşamanıza engel olmak amacıyla yapılan bir işlemdir. Ama genellikle tercih ettiğimiz ameliyattan çok zaten ilaç tedavisi, demin anlattığım medikal tedaviler olacaktır. Ama hastanın durumuna göre, dış gebeliğin evresine göre, durumuna göre, hastayı tehdit etmeyecek boyutlarda olup olmadığına göre ilaç veya cerrahi tedavi size bir opsiyon olarak sunulabilir. Bunu doktorunuzla konuşup beraber karar vereceksiniz. İyileşme süreci, biz bu dış gebelik ameliyatlarını laparoskopi dediğimiz kapalı ameliyatla yapıyoruz. Gene göbeğinizden çok küçük keselerle içeriye girip karın içindeki kanamaları veya dış gebeliğin oluşturduğu problemleri çözüp tüpünüzü koruyarak veya gerekirse tüpünüzü alarak işlemi bitirebiliyoruz. İşlemden sonra ertesi gün evinize gitmeniz mümkün olacaktır ve normal hayatınıza dönmeniz kısa sürede sağlanacaktır. O yüzden dış gebeliğin tanısı konduğunda karşınızdaki hekimin uygulayacağı tedavi yöntemlerine beraberce karar verip sonrasındaki takipte kalmanız çok uygun olacaktır.